MiniFoli.
Merhaba çocuklar. Bu videoda G harfini öğreneceğiz ve birlikte G harfiyle başlayan örnekleri inceleyeceğiz. Bu büyük G harfi. Bu ise küçük G harfi. Büyük G, küçük G, büyük G, küçük G. Şimdi G harfiyle başlayan örnekleri inceleyelim. Bu göz. Göz G harfiyle başlamaktadır. Bu gül. Gül G harfiyle başlamaktadır. Bu gemi. Gemi de G harfiyle başlamaktadır. Bu geyik. Geyik G harfiyle başlamaktadır. Bu gitar. Gitar G harfiyle başlamaktadır. Bu goril. Goril de G harfiyle başlamaktadır. Bu güneş. Güneş G harfiyle başlamaktadır. Bu gazete. Gazete G harfiyle başlamaktadır. Bu gömlek. Gömlek de G harfiyle başlamaktadır. Bu gözlük. Gözlük G harfiyle başlamaktadır. Bu gergedan. Gergedan G harfiyle başlamaktadır. Bu güvercin. Güvercin G harfiyle başlamaktadır. Bu gökkuşağı. Gökkuşağı da G harfiyle başlamaktadır. Evet çocuklar, bu videoda G harfini öğrendik ve birlikte G harfiyle başlayan örnekleri inceledik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.